Bu arada az önce drone'umuzu kaybettik. Dostlar herkese merhaba. Bugün günlerden pazartesi. Bugün hava güzel, güneşli. Bulunduğumuz lokasyonda Şanlıurfa'dayız. Bitirme projesi için bir film çekimi yapıyoruz. Ve film çekimlerinde halı sahada çocuklar oynayacak ilk sahnemizde. Şimdi çocuklar şöyle dondurmaların tadına bakıyor. Bazıları güneşleniyor, bazıları da gölge esnasında. Şimdi merakla çekimlere başlayacağız. Bakalım nasıl geçecek bu süreç. İzlemeye devam edin. Let's go. İlk sahne olarak drone görüntüsü alacağız. Burada çocuklar sahaya geçecek. Orada oynarken görüntülere başlayacağız. Heyecanlı mıyız?
Evet.
Evet.
Çok. Merhaba.
Süper abi. Hadi siz o zaman sağa geçin. Normal maç oynayın.
Sahaya yavaştan geçin.
Evet.
Niye çabuk
Saha şu tarafta.
Aman arkası olmuş yani.
Kamerası yukarıya baksın bozmadan şöyle döndüreceğim. Aynen öyle. Aynen. Yap dönder onu. Dönder. Tamamdır. Bırak kanka. Okey bırakabiliriz. Şimdi uçuşu hazır.
Başla.
El salla. Drone'umuzu uçurduk, indirdik şöyle bir mekanda. Cimbaları burada kurulum yapıyoruz makineleri ve kayda alacağız.
Sen bu işleri beceremezsin bile.
Şurada da sağ olsun abimiz buradan bize güzel bir Murat tadında bir kahve getirdi. Kahvelerimizi de içiyoruz.
Tamam tamam. Nereden çıktı lan bu?
Hanımefendi çocuklara senaryoların rollerini ezberletiyor.
Geçen bizim arkadaşlarımızla futbol oynadık. 10 golün 7'sini ben attım.
Hatta aynı repliği bir daha kurar mısınız? Tekrardan. 3, 2, 1.
Sen nasıl attın lan bu golü? Sen bu işleri beceremezsin bile.
Sen bilmiyorsun ama geçen bizim arkadaşlarıyla 10 gol 10 golün 7'sini ben attım.
Görüntüler nasıl ilerliyor?
Çok iyi gidiyoruz.
Yoruldunuz mu?
Hayır yorulmadım. Gayet eğleniyorum.
Süper.
Of hava sıcak ama biraz.
Drone'u aradığın kısmını çektin mi o macerayı?
Hayır çekmedik.
Kanka oray bu arada az önce drone'umuzu kaybettik uçururken sinyal kayboldu. Bunun sebebi de biz drone'u uçurduktan sonra havada sabit tuttum. Kumandasını, drone kumandasını yere bıraktık. Arkadaşla sohbet ettim. Drone'a baktığım zaman bayağı bir drone uzaklaşmış. Sinyalini kesecek bir şekilde uzaklaşmış. Yani araçla arama moduna geçtik drone'u. Artık böyle yukarılara falan bakıyoruz. <laughs> Bayağı bir heyecanlandık ama sonunda bulduk çok şükür. Öyle bir tatsız bir süreçti.
Yorulduk ama değdi bence. Çok güzel bir şey çıkacak.
Evet şu an güzel ilerliyor her şey.
Yer misin?
Olur tabii bir tane alayım.
Getir getir.
Enerjiye ihtiyacımız var.
Tabii ki.
Thank you.
Hak ettin yani. Bence yemelisin.
Güzel oldu mu?
Çok güzel mi oldu?
Asya Eyüp Yapacaklar Mahallesi'ne.
Başrol karakter beğendiyse olmuştur belki.
Evet. Güzel ilerliyor.
Bıçakçılar değil. Gel senin de müzik.
Evet arkadaşlar, abone toplamaya devam ediyoruz. Abone olmayı unutmayın lütfen.
Berk oradan tabii reklam yapıyor.
Teşekkürler. <laughs> Evet, reklam.
3 saniye araya bir reklam. Kamu spotu yerleştirmezsek olmaz.
Sponsor.
Ben kanalına abone olmayı unutmayın. Like atın. Abone olalım.
Süper.
Berk kamu spotu gibisin.
Yorum yapın.
Her yerde, her yerde bir reklam. Bırak.
Kameraya mı?
O iş bizde. Siz bırakın. Siz sadece yapılan verilenleri yapın.
Sadece sanki bak bana bakın.
Kaleci. Kameraya mı?
Bir deyince kamera doğru atıyorsun. Sanki siz de topu alıyormuş gibi ama gitmiyor. Mesela şöyle. Anladınız mı? Topu almaya gidiyormuş gibi. Bir hareket halinde olun.
Önce bir kaleye at.
Bekleyin. Hazırsan söyle de. Ben de ona göre bakayım.
Hocam yavaş çekin.
Anladınız mı? Hayır, hayır. Siz yavaşça hareket ediyorsunuz. Sen golü atıyorsun.
Bekle.
Korku gibi olmasın.
3 Hazır mısın? 3 2 1 Gel de bunu kurulcu yapamasın sonra. Elinde sağdaki kayıtlarımız başarılı geçti.
Sıra halinde değil öyle. Aynen. Az önceki gibi arka arkaya.
Burada bir anı fotoğrafı çekeceğiz. Salih arkadaşımız bizi fotoğrafı çekecek. Biz de burada yan yana gelip güzel bir görüntü alacağız.
Aynen. Sen de arkaya geç. Arkaya geç.
Hadi bakalım.
Hüseyin gel gel.
Evet, sağdaki görüntümüz tamam.
Hasan.
Buradaki görüntüleri bitirdik. Buraya kadar da sizinle tanışmak çocuklar. Görüşmek üzere.
Çok güzeldi sizinle tanışmak arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Gel çek bak çek çek çek.
Çocuklar.
Çek. Aferin. Görüşürüz. Tanıştığımıza memnun olduk.
Görüşürüz hocam.
Bay bay. Sen de çek.
Ben de başrolüm.
Hocam ben çakmadım. Yavru da çaksın.
Evet.
Bak o çakmadı.
Sen çekmedin. Aferin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizinle tanıştığımıza memnun olduk.
Abone olmayı unutmayınız. Abone olmayı unutmayın.
Biz de bir sonraki biz de bir sonraki lokasyonumuza doğru
Buraya için.
Çocukların öyle bir cebine kazınmış ki abone olun.
geçiyoruz. Şöyle bırakalım.
Aa bu neden böyle oldu? Kendini bırakıyor ama.
Bıraktığın her şeye gider belki. Bıraktığın için gitti.
Oho, efsane. Büşra Hanım'ın içinde bir sanatçı çıktı. Geçiyoruz biz.
Boşu boşuna senarist olmadık burada falan diyormuşum. Yok yok estağfurullah.
Görüşürüz kankam hoşça kal. Teşekkür ederim her şey için.
Hadi görüşürüz. Çok teşekkürler.
İşte gidiyorum. Hiçbir şey demeden. Sıcak mı? Drone'u bulduk ya. Büşra nasıl bir süreçti o?
Ay çok, çok fenaydı.
Fatma buraları var ya dört defa geçtik
Ben hayatımda
Hiç umudumuz yoktu ama bulduk.
şu aşamayı.
ben hayatımda ilk defa bir drone'un kaybolduğunu ve bunun bana denk geldiğini ve ve ve
Evet.
Ve?
drone'u gerçekten drone'u bulduğumuza şaşırdım yani. En çok da ona şaşırdım.
Abi drone bana ait tamam mı? Ben bile o kadar heyecan yapmamıştım. Artık ben saldım. Büşra kalben gidiyordu burada.